Galatasaray'dan bir Onyekuru operasyonu daha. Teknik patron Fatih Terim'in transfer listesinde bir numarada yer alan Nijeryalı yıldız için Monaco ile resmi pazarlıkların başladığı öğrenildi. Genç futbolcuyla her konuda anlaşmaya varan Galatasaray yönetimi, menacer D'Avila aracılığıyla Fransız kulübüne teklif üzerine teklif iletiyor. Pazarlık masasında oyuncunun kiralanma süresi, kiralık ücreti ve kiralanma sonundaki zorunlu satın alma maddesi gibi detaylar var. Ocak ayında Onyekuru'yu elden çıkarmasına kesin gözüyle bakılan Monaco cephesi, bu transferi minimum zararla bitirmeye çalışıyor. Oyuncunun bonservisine on beş milyon euro ödeyen Fransızlar, süre sonunda on milyon euro talep ediyor. Galatasaray cephesinin maksimum bonservis teklifi ise altı milyon euro. Buna ek olarak bir nokta beş sezonluk bir nokta beş milyon euro civarında bir kiralama ücreti öneriliyor. D. Avila'ya göre anlaşma çok uzak değil ve en azından masadaki iki tarafın mutabakat sağlaması, Monaco'nun elini zayıflatıyor. Sarı Kırmızılılar, bu kez süreci hiç uzatmadan, beş Ocak'taki ara transfer döneminin başlamasıyla beraber işi bitirmeye kararlı. Bu nedenle önümüzdeki günlerde de telefon trafiğinin aynı hızla devam edeceği belirtiliyor. Menacer D'Avila da gelecek hafta İstanbul'da olacak ve listedeki diğer isimler için de yönetimle masaya oturacak.